Hepinize merhaba arkadaşlar. İndirim fırsatları sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle A101 mağazalarındaki 11 Ocak'tan itibaren geçerli A101'in aldın aldın ürünlerini inceleyeceğiz. Bakalım A101 nelerde indirim yapmış, hep birlikte inceleyelim. İlk ürünümüz Toshiba 50 inç UL2163DT modelli Ultra HD Smart TV'si 11.499 lira. GTC marka akıllı saat 599 lira. Piranha 2215 BT kulaklık 249 lira. Yine Piranha'nın 9965 Bluetooth'lu kulaklık 239 lira. Yine Piranha markasının 3.0A USB kablosu 47 lira 50 kuruş. High Level 65 inç UHD Smart LED TV 14.799 lira. Onvo 32 inç HD uydu alıcılı LED TV 3499 lira. Reeder S19 Max 4 128 GB kapasiteli cep telefonu 3299 lira. Ve A101'in aldın aldın ürünlerindeki son ürünümüz Toshiba 65 inç Ultra HD Android TV 18.499 lira. A101'in 11 Ocak'tan itibaren geçerli olan aldın aldın ürünlerini inceledik. Bu ürünleri kaçırmamak için 11 Ocak'tan itibaren A101 mağazalarını ziyaret etmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bol indirimli, bol fırsatlı alışverişler dileriz.